Arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün, bugün birlikte e, şişe attırmaca oynayacağız. Bugün yanımda kardeşim var. Nasıl kardeşim?
Mal ne yapıyorsun?
Arkadaşlar özür dilerim.
Salak ne yapıyorsun?
İyi misin kardeşim?
Bir şey yapmıyorum salak.
Evet arkadaşlar, e, şey kardeşimle e, şişe attırmaca oynuyoruz.
Şey durdurmaca.
Şişe durdurmaca. E, ilk oynayanı belirleyeceğiz. Taş kağıt makas. üç olan kazanır. bir sıfır. iki bir bir. Bir dakika.
Tamam. Ya.
iki iki bir. Arkadaşlar. Ve iki iki.
İki iki.
üç iki ben başlayacağım.
Hayır.
Neyle başlayalım? Şu özel olanlardan. Bence de bununla.
Bu.
Hadi başlıyoruz.
Kaybettim.
Ay! Arkadaşlar yandım ya. Çok çok baştan yandım. Arkadaşlar bu arada diğer videolarımı izlemeyen olmasaydı izlesin. Çünkü çok güzel videolar çekiyorum FIFA Mobile.
Mal gibi videolar çekiyor. Sakın izlemeyin.
Arkadaşlar e, şey kardeşimin dediğine bakmayın, o salak olduğu için.
Kaybettim.
Hatta salak dedim, özür dilerim. Kardeşim böyle bir şey demeyeceğine söz ver.
Tüh.
Kardeşim kardeşim de yandı. Bir daha böyle bir şey demeyeceğiz. Ee, şey duyanlar da duymasın. Ben yanmayacağım oğlum. Bak burada yanmıştım, yanmayacağım.
Yanacaksın çocuğum.
Aa, yandım. E, yandım arkadaşlar. E, diğer bölümümü izlemeyen olsa izle, izlesin çünkü bir, bir, bir oyun videosu daha çekeceğim. O da futbolla ilgili. Onda, ama onu tek çekeceğim.
Arkadaşlar bunu evet tek çekecek çünkü.
Arkadaşlar bir şey dedi kardeşim.
Lan ne yaptın açacağı?
Özür dilerim. Tamam hadi biz devam edelim. Kardeşim de
Seni bu bölümü geçeceğim senin için abi.
evet. Şişe kaptırma. Ne oldu?
Şunu basacağız.
Aa, doğru. Karşım yandı.
Bu mal da direkt yanar. Yani abim. Yanacak şimdi. Ben biliyorum bunu. Sen hep koltukta yanıyorsun.
Ay burada yanmıştım bir kez, hatırladın mı?
Sen hep koltuklarda yanıyorsun.
Koltuklar benim ihanetim arkadaşlar.
Hayır.
Ha şimdi yandı arkadaşlar. Hadi bakalım. Demet Akalın.
Hadi bakalım.
Yeneceğim oğlum.
Demet Akalın.
Kardeşimi yeneceğim.
Mıslık Demet Akalın nefes.
Bazı e, arkadaşlar bazı futbol videolarımda kardeşimi de yanıma alabilirim. Kardeşimi de yanıma alabilirim.
Hadi lan benim geçtiğim.
Belki.
Hadi benim geçtiğim yere geç gerek.
Senin e, kardeşimin de ihaneti şu, şu sandalyeler.
Geçtim.
Az önce geçtim ya ben. O sandalyeler kardeşimin ihaneti arkadaşlar. Bilmiyorsanız söyleyeyim.
Her an geberebilirsin.
Aa, geberecektim. Tamam. Çok güzel, bak burası kardeşimin ihaneti ve geçtim arkadaşlar.
Geç.
Çok güzel, tamam tamam.
Değil ama.
Şundan bir çıkalım. Evet, yendim.
Ver ya.
bin elli oldu.
Oha. Kötü oynadım.
Kardeşim. Kardeşim yapmaya çalışıyorlar arkadaşım. Arkadaşlar. Yandı kardeşim direkt televizyonların orada.
Hayır.
Yandı televizyonları sevmiyor kardeşim.
Yalancı.
Şaka yaptım, şaka.
Sadece kaybettim. Geçtim. Al sen de süpürgeleri sevmiyorsun.
Aa! <laughs> Evet. Arkadaşlar kardeşim geldi. Kardeşim yapıyor şu anda.
Hayır!
Süpürgenin orada yandı. Şimdi babayı izleyin arkadaşlar.
Baba izlemeyin arkadaşlar. Hadi be.
Babayı izleyin. Görüyor musunuz babayı arkadaşlar? Ben bu oyunlarda proyumdur. Kardeşim de azıcık produr.
Yalancı.
Hatta ben hacker'ım arkadaşlar. Biliyor, bilmez.
Yalancı hacker'cı işin. Ben niye böyle ne geçiyorum sen geçiyorsun?
Hayır hacker. O zaman okulda arkadaşlarım bana niye hacker hacker diye bağırıyorlar? He? Her şeyi bildiğim için olabilir mi?
Hayır.
Arkadaşlar tamam tamam.
Arkadaşlar bu futbol delisi olduğu için böyle hacker, hacker, hacker diyor.
Şaka. Ee, ben hacker değilim ama hacker'a benzer bir şeyim. Evet e, kardeşim reklam geçti.
Uçabiliyor musun ha?
Ne?
Uçabiliyor musun? Uçabiliyor musun?
Uçmuyorum, hacker uçmuyor ki. E, uçuyor da dokunma, tuzak.
Nereden biliyorsun?
Ben hacker'ım.
Hacker'ım. Ben hacker'ım.
Tamam arkadaşlar.
Hacker'ım. Ben hacker'ım. Arkadaşlar ben hacker'ım.
Arkadaşlar tamam, ben hacker değilim. Ama yakında olacağım. Lisede olabilirim. Evet, lise.
Bir şey söyleyebilirim.
Hmm, hadi. O benim geçtiğim yere geçebilir mi acaba? Ben nereye geçememiştim? Buraya geçmiştim.
Hayır!
Arkadaşlar kardeşim hayır diye bağırdı. Çok üzgünüm. Kardeşim geçemedi.
Geçebilirim herhalde.
Her an ben de geçebilirim.
Al kaybettim. Geçtiğim yeri geçtim.
Televizyonlar yeni.
Evet arkadaşlar, kardeşim de.
Hadi!
Aa, yandı. Allah, sandalyeyi oynattı.
Hayır.
Arkadaşlar şu oyundan bıktım be.
İyi kafası kesiyor. Ben yapacağım bunu.
Tamam.
Ben yapacağım. Bana ne?
Tuzak ki.
Hayır.
Göstereyim.
Al.
Arkadaşlar babayı izlerin.
Baba izlemeyin.
Hep aynı yerde bak. Önceden de aynı yerde durmuş. Hep şurada yanıyorum. Oy.
Hayır!
Kardeş, arkadaşlar e, arada sırada bu oyunun videosunu çekeceğiz. İzlem, izleyin. Çok güzel olacak, eğlenceli. Böyle cezalı olacak arkadaşlar. Kardeşim şu anda yandı. Yandığı için ağlıyor. Geldi şu anda. Orada yanarsam baba yerde. Arkadaşlar buraya hiç kimse geçemedi. Kardeşim bile.
Ben buraya geçtim canım. Bur Dolabın üstünde öldüm. Koltuğu geçemedim ama.
Buraları da geçemedi.
Hadi be.
Kardeşim, kar, kar.
Ben bu saatte ben bunu oynarım.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar kardeşim yen, yenildi.
Bu çıplak kızı ben oynarım. Oha nereye girdim? Bazen
Ya, ya, aa, doğru sende ben.
öldüm. Hadi ben de değil mi lan? Ne yapmışız? Bir de
Diğer bölüme geçtik arkadaşlar. Kardeşim yandı. <laughs> Çok korktu. Hayır, bak yemin ettim sen de. Ben batıracağım diye bir şey yaptım. Bana bir şey yapacaksın.
bekle.
Yandım. Ama sandalyeli kardeşim sandalyeyi kırdı arkadaşlar.
İç. Ver bende. Direkt ölüyorum.
Kardeşim de arkadaşlar. Oo.
Hayır.
Buzdolabında öldü. Ben buzdolabında öldüm mü?
Tam şu kenarda öldüm.
Ben buralarda öldüm. Yok, buralarda da ölmedim. Hayır.
Evet.
Hayır. yirmi dört metre.
Hayır.
Kardeşim. Kardeşim başta öldü be. Kardeşim e, ben hacker değilim ama yakında olacağım.
Yakında olamayacaksın bak yakında.
Şu tablolarda. Kardeşim bir şey söyleyeceğim.
Ben tablolarda proyum abi.
Ben sana oyunla oyun hacker'ının azıcıyım olduğumu söylemiş miydim?
Hayır.
O zaman okulda... Tamam sus, bu konuyu kapattık.
Ama olmaz ki.
Geç şuraya.
Bok.
Bu video izleyenler varsa izlemesin. <gasps> Biri arıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika dondurmamız lazım. Evet arkadaşlar şey dondurmuştuk videoyu. Ee, ondan gelemedik. Başlıyorum.
Benim de değil miydi?
O bende değil miydi?
Bendeydi.
Hayır, sen en son şu tabloyu geçmeye çalışıyordun. Orada yanmamış mıydın?
Aa doğru ya. Kay kay çok sıkıntı.
Kay kay. Arkadaşlar kay kay bilmedim. Yok artık. Yuh.
Deli. Geçeceğim bunu.
Kardeşim geçemedim ya. Nasıl geçemedim kaykaya binemedim.
Ben geçerim. Tablolarda ben proyum söylemiştim size.
<laughs> Hayır. Kardeşim tabloları da çok kötü arkadaşlar.
Orada.
Oh, oh, oh.
Oh.
Yerin içine girdi lan. Arkadaşlar bakın şişe yok. Yerin içine girdi kardeşim.
<laughs>
Ya reklamları hiç sevmiyorum yemin ederim.
Senin salak kardeşin. <laughs> İşte aynı hacker'ı.
Hacker değil oyunda.
Gördün mü?
Oyunda bir bozukluk var. Şişe attırmaca.
<laughs> Hayır.
Bak sen şurada ölürmüşsün işte. Öyle düşerken.
Yalancı. Şöyle gittim, şöyle gittim, öbür tarafa geçtim. Buraya geçmiştim. Şey merdivenlerde öldüm. Oha.
<laughs> Yarısı gitti lan şişe.
Al.
Teşekkür ederim. Kazanmama yardım ettin. Şarkılar geldi.
Şarkılarda öldüm. Oo bir şey varmış.
Şişe değiştirek.
Hayır şişe değiştirek. Neyi değiştirek?
Bence şu.
Şuna bak.
Tamam bunu alak.
Çık çık çık. Çık ayağını.
Aa ben yapmadım.
Rahatsızlık oldu.
Yandın. İkinci kez.
Rahatsızlık oldu.
İçin ya ben bilmem.
Ben videodan çıkıyorum abi. Ben başkalarının videosunu izleyeceğim. Adamlar daha iyi video çekiyor.
Arkadaşlar yandım kardeşimle.
Öldü. Kafa gidiyor.
Ya kardeşim iki saattir bu videoyu bunu yapıyorsun. Hadi. Kardeşim de arkadaşlar.
Çok heyecanlıyım. Herhalde geçebilirim. Heyecandan. Geçebilirim.
Arkadaşlar kardeşim çıldırma krizi geçirdi. Arkadaşlar ben de yandım.
Salak gördüm. Çık çık.
Aa.
Hep ayaklarını uzattığım sürece rahatsız oluyorum.
Arkadaşlar hadi. Kardeşim yanacak mı? Yandı ya. Ben yanacaktı dediğimde yandı. Şu anda kardeşim bayıldı arkadaşlar, ben size söyleyeyim.
Şu an bayıldım. Şu an öldüm.
Lan bir bu bölümü geçemedik yemin ederim. Şu kitaplı yerde ben çok ölüyorum yemin ederim arkadaşlar. Ana kesti. Uy. Böyle videolar bize yaramıyor. Tuzak. Evet. Evet arkadaşlar. Kardeşim direkte atlıyor.
Hayır! Oha!
Arkadaşlar. Kardeşim bu videoyu izleyecek bence. Sen ne yaptın lan? Lan yere değdi zıpladı. Yanladı kardeşim. Kardeşim bugün şanslı gününde yemin ederim.
Hop.
Ay aynı yerde öldüm. Keşke ben de kardeşim gibi zıplasam orada.
Çek ayaklarını. Çek ayaklarını bak seni döverim.
Buzdolabında kardeşim. Kardeşim drift attıracak mı? Attıracak mı? Ve ölmeye hazır. Oha yeter arkadaşlar. Ya bu resimlerden bıktım ya. Bekle.
Tut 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 tut.
Of çok güzel olmuş.
Öküzüm bulum bum. Bak sana kör. Benim salak halim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir gün maç videosu çekeceğiz ikiye iki.
Aferin.
Ben de iki kez yapacağım, sen de.
Ver. Ver lan.
Sen de iki kez yap.
Salak hayır.
Tamam al. Harbi.
Ya gitme.
Dur.
Meşgulüm yoktu.
Tamam ben de iki kez yapacağım. Hiç sıkıntı yok.
Al. İki kez yapamayacaksın sonuçta.
Uy çok güzel geçti.
Of of duracaktı. Benim ses ilk ses konuştu nani.
Köşede durun.
Daha elim yüzüm çıktı.
Kardeşim, e, arkadaşlar kardeşimin de bir kanalı vardı.
Yok lan yalancı yok.
Evet şaka yaptım.
Ne yaptın?
Apav. Şey oynayak mı?
Yok ya. Arkadaş
Bana ne? Oyun durduğu için böyle oldu. İş sekiz konuştun aniden.
ben burada hep ölüyorum, niye? Kardeşim inşallah geçersin, hadi geç. Yalnız <laughs> pat sesi çıktı ya, çok komik oldu. Evet arkadaşlar reklama atladı. Hadi lan. Geçeyim lan. Öncekini de ben geçtim. Bunu da ben geçeyim. Ben kaykaylı yerde ölmüştüm. Bak kardeşim de burada öldü.
Ben burada öldüm.
Hadi lan geçiyor mu? Kardeşim beni kaykaylı yere gelemedi.
Ben geçtim mi oraya kaykay yere? Hadi hadi.
Oy tamamdır be. Kardeşim burası.
Geçiyorsun abi.
Kardeşim hadi.
Geç geç geç.
Aa!
Geç. Pazar. Pazar. Pazar.
Budur arkadaşlar.
Ben de.
Ya dur şu reklamı atlayayım.
Ben yapacağım. Ben yapacağım. Bana ne?
Dur dur.
Ben
Aa, ne yaptın?
Ben yapacağım. Ben yapacağım. Bana ne?
Dur.
Ben yapacağım.
Al.
Ya niye?
Arkadaşlar kazandım. Kardeşim de Yaşar.
Kapak üstü durdu.
Yaşar. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın.
Sümüklü olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ama sümüklü olmayı da unutmayın.
Arkadaşlar e, şimdi.
Yani burnunuzun pisliği.
Arkadaşlar abone olmayı görüşürüz.
Burnunuzun pisliğini.